Aa, tekneye birileri çarpmış. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün size çekim yapabilmek için güneşi önden alayım, rüzgarı da arkaya alayım diye bu şekilde başlangıç yapayım dedim. Esasında ben tekneyi açtım. Karada bir testere olayım var. Testeremi unutmuşum. Testereyi şey yaptık. Bu ne istop etti kerata. Ondan sonra niye bu naz yaptı? Allah. Yakıt var halbuki. Hava da yapmış. Heh. Başlangıca bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Şöyle yapayım. Sonra bu motor bazen böyle yapıyor kerata. Neden yaptığını anlamış değilim. Ama bir karbüratör temizliği yapacağız galiba. Testeremi unutmuşum. Testereyi aldım. Biraz önce hava lodostu. Birden hava esmeye başladı. Bir kaçak yaptı. Allah Allah. Teknenin sancak tarafında borularda bir bükülme var. İndiğimde görmemiştim ama bir garip bir durum. Bakalım bir. Demin tekneyi açtım sadece. Allah Allah, borunun biri çok değişik bir şekilde. Oo, boru kırılmış. Aa, tekneye birileri çarpmış. İnanmıyorum. Tekneye çarpmışlar. Gece tekneye çarpmışlar arkadaşlar. Tamam, teknemin bordoları boyasız olabilir. Sıkıntılı olabilir ama kırmızı bir tekne. Bir de ben kendi tekneme kendim çarpayım. Aa, kırmızı bir tekne çarpmış arkadaşlar. Duruma bakar mısınız? Bardevela direğini bükmüş. Bunu kırmış. Buradan havalanmış. Vay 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 vay. Neyse, ben genelde iskele tarafından biniyorum tekneye. İskeleye bağlanayım. Bakalım hasar tespit yapalım. Nedir? Vay be.
Teknecilik böyle arkadaşlar. Aşağı yukarı 15-20 günden beri Silivri Parkköy'de demirdeyim. Her zaman tekneye iki bağlantı atmakta fayda var. Böyle botunu kaçıran çok arkadaş var. Bir hasar bir tespit yapalım bakalım. Bir yandan onarım yaparken bir yandan da yeni hasar oluşmuş. Bir de ona bakalım. Evet, şimdi teknemize çarpan arkadaşın renginin kırmızı olduğunu iyi biliyoruz. Buradaki yandaki koruma barlarını yamultmuş, bükmüş. Buradan ilk darbeyi buradan atmış. Havalanmış, biraz bunu bükmüş. Sonra havalandıktan sonra buraya geliyor. Bunu kırıyor ve kaçıyor. Vay kerata vay. Seni arıyorum. Silivri Parkköy'de demirli olan yelkenliğe çarpan arkadaş. Seni arıyorum. Bilgin olsun. Buradaki bilanço böyle. Arkadaşlar mala gelsin. Tamam, cana değil ama vurup kaçmak ne? Şuraya bakar mısınız? Hani vurup kaçmak ne yani? Bu mu? Yani denizci dostlar. Sen tekneye vur, kaç. Bakalım başka bir şey var mı? Hayır, bir de suyun dibine falan da bakmak lazım. Acaba adam bize çarptı battı mı? <laughs> Yani ben eğer böyle olduysam, tamam mı? Diğer kişiyi düşünemiyorum ne oldu?
Buralarda bir şey yok. Yani demirdeyim zaten. Hani aşağıda dijital sistem açık. Onu da kontrol ederim ama demirden kaymış gibi değilim. Çünkü ben bu bölümü kerteriz alıyorum. Teknede kaçma falan yok ama bir de bu durum olmuş. Yani arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Allah cana vermesin. Mal bir şekilde yapılır. Uuu, şöyle bükmüş. Vay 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 vay. Bakın. Bu böyle 45 dereceydi. Burayı da bükmüş. Arkadaşım sen nasıl çarptın ya? Sen nasıl çarptın? Ben şu an şok. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Ama insanın zoruna ne gidiyor biliyor musunuz? Ya ben genelde teknedeyim. Ya gel arkadaşım de ki çarptım, param da yok. Sıkıntı yok yani hani. Ne yapalım? Hani bu kadar masraf yapıyoruz. Bir bu mu bize fazla gelecek? Neyse arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoma like like atıyoruz. Lütfen lütfen abone olmadan izleyen arkadaşlarımı görüyorum. Sizden tek ricam abone olmanızı istiyorum. Neden abone olmanızı istiyorum? Çünkü ben burada bir emek sarf ediyorum. Bir prodüksiyon yapıyorum. Üşenmiyorum. Yani şimdi ben bunu çekim yapmış olmasaydım ben aa falan filan diyecektim. Hani bir şekilde hani zamanımı geçirmeye devam edecektim. Hani sizler de görün böyle bir şeyler oluyor, olabiliyor. Şimdi ne yapacağım? Çakar yakan arkadaşları kınıyordum. Şimdi artık önden arkadan ben de çakar yakacağım. Niye? Bazı eşekler görebilsin diye. Demir lambam söndüydü. 12,5 metre yukarı çıkamadığım için hani demir lambam yanmıyordu ama bunu bu şekilde çarpan eşek, tamam mı? Tepedeki demir lambasını da görmezdi. Hani böyle bir şey var. Eşek diyorum çünkü niye eşek diyorum biliyor musun? Çarpıp kaçtığı için eşek diyorum. Gelsin bana desin ki abi çarptım, param da yok, canın sağ olsun. Diyeceğimiz kelime bu yani. İnsanın canını alacak değiliz. İnsanın zoruna şey gidiyor. Çarpıp kaçması. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.
Sağanaklarda nasıl bastırıyor? Şu an kaç knot rüzgar var? Gene bir 18-19 var.
Var. 19 yoktur, 16-17 vardır ama sağanaklarla 20'ye geçiyor.
Değil mi? Evet.
Evet kaptan. 4.6. Altı dolu mu teknenin?
Yani az temizledim, sonradan dolmuştur gene.
Bunlarda bir hidrolik sistem var mı?
Yok.
Ne var?
Hidrolik sistem keşke olsa. Direkt telli bu.
He, telli.
Telli.
Kaptan ben bir tane bira getirdim. Bir tane bira.